Ben İngilizcemi geliştirmek istiyorum.
I want to improve my English.
Oraya gitmek istiyorum.
I want to go there.
Buraya gitmek istiyorum.
I want to go here.
Mağazaya gitmek istiyorum.
I want to go to the store.
Tuvalete gitmek istiyorum.
I want to go to the toilet.
Yürüyüşe çıkmak istiyorum.
I want to go for a walk.
Oraya bir kez daha gitmek istiyorum.
I want to go there one more time.
Başka bir yerde yaşamak istiyor.
She wants to live in another place.
O bunu yapmak istiyor.
She wants to do it.
Hatasız İngilizce konuşmak istiyorum.
I want to speak English without mistakes.
Ben iyi bir iş istiyorum.
I want a good job.
İyi bir arabaya sahip olmak istiyorum.
I want to have a good car.
Mutlu olmak istiyorum.
I want to be happy.
İngilizceyi akıcı ve doğru konuşmak istiyorum.
I want to speak English fluently and correctly.
Şu anda seni görmek istiyor.
She wants to see you right now.
Bu bilgisayarı istiyorum.
I want this computer.
Bu elbiseyi istiyorum.
I want this dress.
Bu kazağı istiyor.
She wants this sweater.
Bu kitabı istiyor.
She wants this book.
Yeni bir bilgisayar istiyorum.
I want a new computer.
Denize gitmek istiyorum.
I want to go to the sea.
İş bulmak istiyorum.
I want to find a job.
Yeni yılı istiyorum.
I want New Year.
Futbol oynamak istiyorum.
I want to play football.
Yeni bir daire istiyorum.
I want a new apartment.
Onu gerçekten istiyorum.
I really want it.
Bunu senin için yapmak istiyorum.
I want to do it for you.
Bunu bilmek istiyorum.
I want to know it.
Bunu gerçekten bilmek istiyorum.
I really want to know it.
Türkçemi geliştirmek istiyorum.
I want to improve my Turkish.
Türkçeyi daha iyi konuşmak istiyorum.
I want to speak Turkish better.
Hatasız Türkçe konuşmak istiyorum.
I want to speak Turkish without mistakes.
Türkçeyi doğru konuşmak istiyorum.
I want to speak Turkish correctly.
Hızlı bir şekilde Türkçe öğrenmek istiyorum.
I want to learn Turkish quickly.
Akıcı bir şekilde Türkçe konuşmak istiyorum.
I want to speak Turkish fluently.
Bu şeyi satın almak istiyor.
He wants to buy this thing.
Oraya tekrar gitmek istiyorum.
I want to go there again.
Şu anda bunu yapmak istiyor.
She wants to do it right now.
Sinemaya gitmek istiyor.
She wants to go to the cinema.